Şu anda tahtayla sörf yapacak. Suyun gelmesini bekliyor.
Heyecanlıyız.
Evet. Tahtayla sörf yapacak. Evet, suda.
Çok güzel olacak. Onlar kendileri de çekiyorlar. Ama o turuncu kartlı şey ne?
Bir dakika, bilmiyorum. Şu anda şeye bakıyorum. Yapacak şimdi. Suyu bekliyor. Woo!
Çok güzel yaptın. Ya ben de yapmak isterdim. Gel.
Bravo. <laughs> Tabii ki çektim.
Aferin.
<laughs>
Bu neydi ya?
Sörf yapıyor.
Bana belgeselde bile yok bu.
Evet, tahtayla sörf yapıyor.
Bu belgesellerde bile yok tahtayla.
Bisikletle gelen çocuklara bak.
Bak bak bak. Bak.
Bak.
Huu, düştü bu sefer.
Woo, bu sefer düştü. <laughs>
Isabel, bu çocuklar senin arkadaşların peşinden geliyorlar.
Evet. Onları öyle gel.